Çamlık merkezindeyiz. Eski adıyla Çamlık ama şimdi yeni adıyla Ahmet Edip Uğur Gençlik ve Kültür Merkezi. Burada birçok hizmete ev sahipliği yapacak bir mekan haline dönüştü. Şehitler Camii kendi içinde özel konsepti olan minaresiz ama hilaliyle kendini çok iyi ifade eden bir Şehitler Camii. Balıkesir'i selamlayan Atatürk ve Türk bayrağı bir Kuvayi Milliye şehrine yakışır şekilde şehrin her yerinden gözüken özel konsept. Burasını bir kültür ve gençlik merkezi haline dönüştürdük. Ahmet Kot Kütüphanesi kendi iç özellikleriyle yüz binden fazla kitabın olduğu, yüz elli binden fazla mecmuanın, derginin olduğu özel bir ihtisas kütüphanesi ve gençlerimizin her daim faydalandığı bir kütüphane ve hemen yanına Balıkesir'in lezzetlerinin tadılabileceği Fırıntaş'ın bir restorantını çok yakın bir tarihte açıyoruz. BALMEK kursları Balıkesir'deki tüm özel yetişmiş insanların ders verebileceği, yetişkinlere yönelik Balıkesir Mesleki Eğitim kurslarının vereceği BALMEK merkezimiz ve son zamanlarda gençlerin en favori olan kahve zincirimiz balbucks, Balıkesir Ulusal Çay Kahve Servisi mekanımızı da buraya açıyoruz. Tekno Kent'in Kuluçka Merkezi'ni açıyoruz ve aynı zamanda Türkiye'deki itfaiyecileri eğittiğimiz İtfaiyeci Eğitim Merkezi, aynı zamanda Balıkesir Afet Koordinasyon Merkezi hemen yine bu bölgede. Uydu Kuluçka Merkezi'nde bütün Teknokent'te yer bulamamış ama hazırlığını yapacak gençlerimize eğitim vereceğimiz alan ve aynı zamanda yine gençlerimizin ders çalışabileceği kitap okuma kütüphanelerinin olduğu alanlar, her şeyiyle dört dörtlük bir donanımlı yer. Şu anda içinde bulunduğumuz alanda Balıkesir'e gelenlerin rahatlıkla Balıkesir'le ilgili fikir edinebilecekleri Mini on. Yani Balıkesir'deki tarihi eserlerin hepsinin küçük versiyonlarının olduğu bir açık hava müzesi. Bu Çamlık Tepesi'ni artık yeni ismiyle Ahmet Edip Uğur Kültür ve Gençlik Merkezi'ni halkımıza açıyoruz. Ramazan'da ve bütün günün akşamlarında Balıkesir'in ziyaret ettiği, piknik yaptığı, namaz kıldığı, kitap okuduğu, yemek yediği, kurs aldığı, eğitim aldığı, Kuluçka merkezi olarak teknolojik faaliyetlerden yararlandığı, D G M yani Dijital Gençlik Merkezi gençlerin sık uğradığı ve konserlerin yapıldığı bir alana dönüştü. Bunların hepsinin açılışını yarın nasipse Çevre ve Şehircilik Bakanımız Balıkesir'e geliyor. Orada Ülkü Yolu'nun açılışını yaptıktan sonra buraya gelip sekiz Mart Kadınlar Günü'nü hep birlikte açılışlarımızla, Kurslarımızla kutlayacağız. Bütün vatandaşlarımızı bekliyoruz.